Tebliğin öneminden, dine hizmet etmenin kıymetinden bahsetmek istiyorum. Çünkü etrafımıza baktığımızda hepimizin aynı acıyı hissettiğini biliyorum. Nedir o acı? Bu ahir zamanın karanlık sokaklarında kaybolan gençlerimizin sessiz feryadının kalplerimizde bıraktığı acı. Bazen bir gencin gözünde görürsünüz o acıyı. Bazen bir annenin yorulmuş bakışında, bazen de bir babanın titrek duasında. İşte bu acıya kulak verelim istiyorum. Biz ne yapabiliriz diye hep birlikte düşünelim, tefekkür edelim istiyorum. Çünkü bazen bir adım, bir söz, bir dokunuş bir gencin hayatını değiştirecek kadar değerli olabilir. Kardeşlerim, bakın biz öyle bir çağın çocuklarıyız ki gecenin karanlığı bile artık bu çağın karanlığı karşısında aydınlık kalıyor. Ekranların ışığı gözlerimizi alsa da kalplerimizi karartıyor. Dijitalin girdabı, nefsin cazibesi, şeytanın vesvesesi, eğlencenin uyuşturucu nefesi insanları içten içe eritiyor ve imanları çalıyor. Dünyanın süslü geçiciliği, hazların kolay boşluğu, kötü arkadaşların çekimi, boş ver diyen sahte kahramanların cazibesiyle daha niceleri imanlarını kaybediyor. İmanlar gidiyor. Gençlerimiz bugün fırtınalı bir denizde pusulasını yitirmiş kimsesiz gemiler gibi. Rüzgar nereye savurursa oraya sürükleniyor. Kimi yönünü kaybetmiş, kimi de ben nereye gidiyorum diyecek bir nefesi bile bulamayacak kadar yorgun, sessiz, içten içe tükenmiş. Kur'an'ın hidayet rehberi dediği o nurlu yoldan göz çekilince kalplerinin tam ortasında karanlık bir boşluk açılmış. Ve o boşluğun içerisinde kimsenin duyamadığı bir fısıldıyla bir şey arıyorlar. Bir ışık, bir işaret, bir el, bir sığınak, tutacak bir dal bekliyorlar aslında. Beni anlayan biri yok mu diye soran mahzun bakışlarla dolaşıyorlar ve hepsinin içinde aynı sıkıntı var. Gönül darlığı, kalp sıkışması, ruh daralması, kaygı yangınları, yalnızlık sancısı ve adını bile koyamadıkları birçok darlık. İşte bu darlığın sebebini Rabbimiz ayet-i kerimede bize bildiriyor ve diyor ki, kim benim zikrimden yüz çevirirse ona ancak dar bir hayat vardır. İşte bugünün daralan gönülleri, daralan kalpleri, daralan geçimleri hep bu yüz çevirmelerin neticesidir. Ama ümitsiz olmayacağız. Her karanlığı yaran bir ışık vardır. Her fırtınayı dindiren bir rota vardır. Her kopan bağın bağlandığı bir el vardır. O el Allah'ın ipine sımsıkı sarılan müminlerin elidir. O rota tebliğdir, davettir, dine hizmettir. O ışık Kur'an'ın nurudur.